Evet, bu asfaltta odun gördük bu şekilde.
Valla Tuna Bey, bunu matbaacılar kesin var büyük ihtimal herhalde Dursunbey tarafında. Taşıyıcılar işte dikkatsizliği yüzünden, üzerine örtmemeleri yüzünden o işte ağaçlar bu şekilde yollara serpiliyor, dökülüyor ve kazaya davetiye çıkarıyor. Bu tamamen bir sorumsuzluktur. Yani bu taşımacılık böyle rastgele olmaması lazım. İnsanlar dikkat etmesi lazım. Bu ufacık bir ağaç parçası bir cana mal olur. Cana mal olmasa bile maddi hasarlara, sakatlanmalara, yaralanmalara sebebiyet verebilir. Bunun için dikkat edilmesi lazım.
Hı hı.
Özellikle de emniyet birimlerimiz güvenlik noktalarında bu tür taşıyıcıların taşıma standartlarını belirleyip kontrol etmeleri lazım yani. Çünkü bu büyük bir problem, büyük bir sorumsuzluk. Bunu gece olsa bunu sürücü göremez. Öyle değil mi?
Özellikle motosikletler mesela.
Evet, motorlar göremez. Gece hiç göremezsin bunu yani. Hızlı süratle yollarda düzgün olduğu için kazaya davete çıkar. Yani bunu taşıyıcıların daha dikkatli olması lazım.
Hı hı. Mesela traktörlerin çoğunun arkada reflektör ya da ışık olmuyor. Onunla ilgili neler söylersiniz yani?
Yani vatandaşımızın tamamen bilinçsizliği, vurdum duymazlığı, başkasının canını düşünmemek. Yani bu şekilde başka ne diyeyim yani, insanların başkalarının canını düşünmemek, dikkat etmemeleri, yani bu işin sonucunun nereye varacağı, reflektörün ne kadar önemli olduğunun bilincinde olmamalarından kaynaklanan tamamen bir cahillik diyorum yani. Tabii traktörlerde kesinlikle reflektör, gerekirse ışıklandırması olması lazım.
Traktörlerde onu söyle.
Bazen demir taşıyorlar, görünmüyor. Bunlara da dikkat edilmesi lazım. Yani çok dikkat edilmesi lazım. Trafik kazalarının Türkiye'de bu kadar yoğun olması sebebi tamamen bunlardan kaynaklanıyor. Yani ufak bir reflektör değil, 3 lira 5 lira bir reflektör ama bunu vatandaş da bunun parasından ziyade bunun ne gibi sonuçlar doğurabileceğini, nasıl bir can kurtarabileceğini, kazaya engel olabileceğini bilmediğinden kaynaklanıyor.
Dolayı.
Kesinlikle yani bunlara dikkat edilmesi lazım. Yani emniyet birimlerimiz bile buna dikkat edilmesi lazım ama dediğimiz gibi tamamen bunu her bir aracın arkasına polis dikemezsin, emniyet birimi dikemezsin. Bunu vatandaşların bilinçlendirilmesi. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bunu ben devletimize de yazdım. Yani gerçekten yazdım. CİMER'e yazdım ben bunu. Dedim ki tüm vatandaşlar, Türkiye'deki sürücüler eğitimden geçsin. Yani kendi parasıyla benden alsın. Desin ki kardeşim sana 250 lira, sana bir ay eğitim vereceğiz. Ben bunu tüm sürücüler eğitimden geçsin. Hem de kendi paralarıyla. Çünkü kural yok, uymuyorlar. İnşallah dediğim olur, dikkate alınır. Herkes eğitimden geçer. Biz bunu alıverelim.
Evet.
Vatandaş görevimizi yapalım. Kaza bela olmasın.